İçimizdeki çocukla bizi buluşturacak mısın?
Hadi bir barışalım.
Kavuşturacak mısın? Bu çalışma niye önemli? Önce bir şeylerden bahsetmek ister misin?
Ne yapacağım? Benim içimdeki çocuğu, benim çocuğuma bakmak <laughs> lazım diyoruz ya. Öyle değil. Sen içindeki çocuğa dönüp barışıp onu mutlu edersen, şu anda sistemin de ışığa, şifaya her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Evet, gözlerimiz kapandı.
Şimdi Anıl Hoca, içimizdeki çocukla bizi buluşturacak mısın?
Hadi bir barışalım.
Kavuşturacak mısın? Bu çalışma niye önemli? Önce bir şeylerden bahsetmek ister misin?
Yani şöyle kısaca özetleyeyim. Hani dedik ya şimdi inançlarımıza göre şekilleniyor hayatımız. İlişki, şimdi her şey bir ilişkidir. Parayla ilişki bir ilişkidir. İnsanlarla ilişki, karşı cinsle ilişki, yeteneklerinle ilişkin. Dolayısıyla bütün bu ilişkilerini iyileştirmek, sağlamlaştırmak, dengelemek için en başta, en temelde ve Yaradan'ınla ilişkini de sen de çok güzel dedin ya, kendini bilen Rabbini bilir diye. İşte Yaradan'ınla da ilişkini sağlamlaştırmak için aslında önce kendinle ilişkini çözmen lazım. Ama kendinle ilişkin işte 0 ile 12 yaş arasında şekillendiği için oradaki çocuğun ne hissettiği çok önemli. Ama biz şöyle zannediyoruz. Ya işte hocam oradan çok sular aktı, geldim şimdi kaç yaşındayım artık, ben anne olmuşum, ben baba olmuşum. Benim çoluğum çocuğum var. Ne yapacağım? Benim içimdeki çocuğu, benim çocuğuma bakmak <laughs> lazım diyoruz ya. Öyle değil. Sen içindeki çocuğa dönüp barışıp onu mutlu edersen, yani o uçaklarda derler ya, önce kendinize maskeyi sonra çocuğunuza demiyorlar ki önce çocuğa sonra kendinize takın. Niye öyle demiyorlar? İşte kendi içindeki çocuğu mutlu edersen sen hayatında daha mutlu biri haline geleceksin. İlişkilerin dengelenecek ve çocuk da şuna bakacak. Sen ona istediğin kadar mutlu ol, mutlu ol de. O senin mutsuz olduğunu biliyorsa, yani iç dünyanda bir sürü sıkıntı yaşandığını hissediyorsa tam olarak mutlu olamayacaktır. O da seni modelleyecek. O da kendini yarın öbür gün başkaları için feda edecektir. Ama sen mutlu olursan, mutluluk çok bulaşıcı bir enerjidir, huzur hissedilir. O çocuk senin yanında mutlu olmayı, mutluluk enerjisini hissedecek ve çok daha kendini severek mutlu büyüyecektir. O yüzden kendi içimizdeki çocukla barışmak, hayatımızla barışmak, sistemle barışmak demektir. Ama şöyle, şunu da tabii ki diyemem. Şimdi bir meditasyon çalışması yapacağız ve evet iyi gelecek. Ama dediğim gibi bu böyle bir kere yapıp bitirilecek bir şey değil. Mesela YouTube'da çok güzel meditasyon. Benim mesela YouTube kanalımda da çok güzel meditasyonlar var. Bir tane mesela korkulardan arınma ve yaradanla birlik meditasyonu var ki gerçekten kendinizden geçiriyor. Mutlaka yapsınlar bu meditasyonu. Çok değerli, kıymetli bir meditasyon ve birçok büyüklerinden arınıp Yaradan'la birliği hissedecekler. Ve bu tarz çalışmalar yapsınlar. Birçok artık kanaldan bunlara ulaşabiliyorlar. Ve kendileriyle ilgilenmekten, kendi içindeki çocuğu mutlu etmek için neler yapabilirim düşünmekten asla vazgeçmesinler, çalışmaya ilave olarak diyebilirim.
Şifa elden ele dolaşsın. Buna çok ihtiyacımız var. Çünkü sendeki bendeki bir ufak değişim kolektifte büyük bir aydınlanmaya sebep oluyor. Şu anda sistemin de ışığa, şifaya her zamankinden daha çok ihtiyacı var. O sebeple de ben öğrencilerime de yani bir an önce böyle her şeyi verip onların da diğerlerine böyle katkı olması için elimden geleni yapıyorum. Ne mutlu ki bu yayınlarla da sen de bunlara vesile oluyorsun. O yüzden çok teşekkür ediyorum kendi adıma bu imkanı bizlere verdiğin, sisteme verdiğin için. İzleyen herkese de teşekkür ediyorum katıldıkları için. Çünkü birimiz iyileşirken hepimiz iyileşiyoruz. Yani dedin ya, birbirimizi anlamak, hepimiz biriz. Birimizin canı acırken öbürkü zaten gülemez aslında olduğu yerde. O yüzden birlikte bunu şifalandırmak, hissetmek çok kıymetli.
Kuantum alanda hani birinin giriyorsun, bilinçaltını görüyorsun ya Anıl, yani sen ve işte kuantum eğitmenleri. Peki şeye de yani toplu olarak da o toplu bilinç ne durumda, o enerji ne durumda onu görebiliyor musun?
Tabii tabii işte evet, onu anlatıyordum galiba. Oraya getiremedim, başka yere geçtim herhalde. Toplu bilinçaltını görüyoruz, yani toplu sistemi görüyoruz. Ya ben mesela çok koronadan önce eğitim yapıyordum, sınıfta da söyledim yani çok önemli sistemde direnişler var, çok sıkışan enerjiler var. Yani yakında böyle ne yazık ki toplu gidişlere sebep olabilecek bir durum yaşayabiliriz demiştim ve bir süre sonra korona çıktı. Şu anda
Toplu gidiş dediğin toplu ölümden mi kastediyorsun?
evet, evet, evet. Yani anında bütün dünyada yaşanmaya başlandı ya. Şu anda ışığın ve karanlığın bir savaşı var İlkay. Tabii ki dediğimiz gibi karanlık da lazım ama ışığın ve karanlığın savaşı da şu: birlik için, beraberlik için daha çok bir araya gelmeli ve ışıkların öne çıkması lazım. Biz biraz karanlığın karşısında kendi ışıklarımızı kapatan kişileriz, zarar görmemek adına. Ama şu anda sevgiyle ve ışıkla ancak dünyamızı iyileştirebiliriz. O yüzden de en başta anlattığım, çünkü altın çağın sonuna geldik. Yani bir evrim aşamasındayız. Şu an bu yüzyılda yaşayan herkes bir evrim çağından geçiyor ama bu şöyle bir şey değil. Şöyle algılanmasın. Dünya yok olup da yeniden bir dünya falan yaratılmayacak. Bilinçlerde evrim gerçekleşecek. Böyle nice çağlar geçirdik zaten biz sıfırdan o 2021 yılına kadar. Yine bir değişim çağındayız. Yani yok o bilinçler artacak, yükselecek, değişime kendimizi açacağız, bakış açılarımızı değiştireceğiz, inançlarımızı biraz daha esneteceğiz ve biz bilincine doğru geçeceğiz. Ancak o zaman varlığımız devam edecek ve dünyamız iyileşecek. Öbür türlü biz de direnç gösterirsek ya da negatifi de negatife büyütürsek daha da çok sıkıştırılabiliriz. Yani o yüzden bir an önce kişilerin kendi şifalarına yönelmesi çok önemli. Sistemi hızlandırması açısından. Mesela koronanın bir faydası aslında şunu yapmaya çalıştı. Herkes kendi içine dönsün, bir dışarıyla iletişimi kessin, bir iç dünyasına girsin, baksın bakalım ben neyim hayatımda, mutlu muydum, daha önce gerçekten özgür müydüm?
Ben onlardan biriyim.
Yani bir uyan dedi. Şimdi sen yasaklısın ama daha önce özgür müydün? Kendin için yaşıyor muydun? Neler yaptın? Neler yapabilirdin? Ne kadar zamanını boşa harcadın? Boşa kürek çektin? Ne kadarı doluydu? Kimisi senin gibi ne mutlu bunu yaptı. Kimisi hala yani uyanmadı, direniyor.
Direniyor.
İşte o yüzden de devam ediyor. O yüzden birbirimizi uyandırmamız lazım.
Haydi uyanalım inşallah. Allah nasip.
Haydi uyanalım. O zaman gözlerimiz kapansın artık. Başlıyoruz. Daha araya girenler de geldikleri anda yapabilirler bu çalışmayı. Evet, gözlerimiz kapandı. Olduğunuz yerde alabileceğiniz en rahat pozisyonu alın lütfen ve derin derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin derin nefesler. Ağzınızdan alıp tüm vücudunuzu gezen derin derin nefeslerle gevşiyor, rahatlıyor ve şifalanıyorsunuz. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Güvendesin. Az sonra seninle çıkacağımız bu yolculukta kendi özünle, içindeki senin sevgine ihtiyaç duyan, görülmeyi bekleyen çocukla tanışacak, görüşecek ve onunla yeniden birleşeceksin. Evet, şimdi gözler kapandı, gevşemeye başladın. Tüm bedeninle, zihninle, bilincinle, bilinçaltınla, tüm uzuvlarınla gevşiyor ve rahatlıyorsun. Bir yandan zihninden düşünceler geçiyor olabilir. Bırak geçsinler. Onlar bulutlar gibi bırak süzüle süzüle geçsinler. Sen sadece şu anda enerjiyi hisset ve gevşeyip rahatlamaya odaklan. Kalbinin sesine odaklan, atan kalbini hisset. Aldığın her bir nefesle o nefesin vücudundaki dolaşımını, verdiği rahatlığı hisset. Evet ve şimdi senden kendini güzel bir dağa doğru çıkarken dağın zirvesine, tepeye doğru o patikadan yürürken hayal etmeni istiyorum. Evet, akşam saatleri, ortalık loş ama çok tatlı, ılık bir rüzgarın estiği güzel bir havada, çok güzel yeşilliklerle dolu bir dağın tepesine doğru sırt çantanla, belki de en rahat kıyafetinle, en özgür halinle tırmanıyorsun. Yolda yürürken belki ayaklarının altında çıtırdayan yaprakları duyuyorsun. Varlığını hissediyorsun. Evet, bu yukarı doğru bir yol, zirveye doğru bir yol ama seni hiç korkutmuyor. Çünkü çıkacağın yerde seni bekleyen bir mucizenin, bir şifanın olduğunu ruhun çok iyi biliyor. Sen her şeyi bilen tarafındasın her zaman.
Evet ve şimdi o dağın tepesinde güzel bir düzlük alanın, yeşillik alanın içindesin ve bu alanda ortada yanan senin için yakılmış çalı çırpıların toplanılarak oluşturulduğu bir kamp ateşi görüyorsun. Orası bir kamp yeri ve ortasında senin için hazırlanmış bir kamp ateşi var. Ve yanında 2-3 tane bank sanki seni bekliyorlar. Bu alan senin için yaratılmış. Ateşin hemen karşısındaki banka tek başına oturup yanan ateşin alevlerinin içinde kendi hayatını sorgularken, görürken karanlığın içinden, ağaçların arasından sana doğru yaklaşmakta olan 3 kişiyi görüyorsun. Ama bunlar çok tanıdık. Biri anne, biri baban, biri senin küçük halin, senin çocukluğun, belki 6 yaşında, belki 8 yaşında ama o sensin. Üçü tek tek alana geliyorlar ve hepsi senin bakışlarının eşliğinde oturması gereken banklara oturuyorlar. Annen bir banka, baban başka bir banka. Ve sen o çocuğa baktığında onun ortada durup ikisinden birinin yanına gitmek istediğini görüyorsun. Sana gelmiyor. Çünkü senden önce onlarla yüzleşmesi gereken bir alanı var, bir sebebi var. Ve o çocuk önce babasının yanına gidiyor. Banka oturuyor. Babasının gözlerinin içine bakıyor. Göz göze. Belki de bugüne kadar hiç göz göze gelmediğin babanla. Belki de kaybettiğin, özlediğin, şu anda yanında olamayan babanla. Ya da belki varken hiç görüşemediğin babanla. Şu anda göz gözesin. Şu anda onun enerjisindesin. Ona ne söylemek istiyorsan söyle. Belki seni çok özledim baba. Beni niye bıraktın gittin? Belki beni niye hiç görmedin baba? Ben seni çok sevdim ama sen beni yeterince görmedin. Baba, beni niye sevmedin? Baba, neredeydin? Neredesin? Seni çok özledim. Ya da sana çok kızgınım baba. Neden bana ihtiyacım olan sevgiyi ve şefkati göstermedin? Neden hep başka şeyleri bana tercih ettin? Belki işini, belki hayatındaki sorunları. Oysa benim sana ihtiyacım vardı. İçinden ne geliyorsa babana şimdi söyle, bırak o tuttuğun, söyleyemediğin, belki kırılmaktan korktuğun ya da özlemini söyle ona. Seviyorsan sevgini söyle ona.
Boşalt içinde tuttuğun tüm duyguları. Ve bak babanın suratına. Baban ne kadar üzgün, mahcup ama sevgiyle gülümsüyor. Ve sana diyor ki, ben kendimce yapabileceğimin en iyisini yaptım. O kadarını biliyordum. Ama seni çok seviyorum. Şunu bil ki belki gösteremedim, belki tam olarak yaşatamadım, belki biz seninle yarım kaldık. Ama ben seni hep sevdim. Fakat elimden gelen oydu, o kadarıydı. Seni üzmek istemedim ama ben belki kendimi bile tam sevememiştim ki sana daha fazlasını verebileyim. Ama ruhum ruhunu görüyor, ruhum ruhunu çok seviyor. Sen benim bir parçamsın. Gel hadi şimdi sarılalım. Üzgün olduğumu bil ve beni anla. Belki sen beni, benim seni anladığımdan daha iyi anlarsın. Evet, içindeki şefkatle ve sevgiyle babana sarılıyorsun. Kucaklaşıyorsun onunla, doya doya kucaklaş. Belki hiç kucaklaşamadığın kadar, belki hiç sarılıp saçını okşayamadı ya da belki okşadı ama yarım kaldı. Şimdi babanla hasretini gider. Baban artık hatasını anladı, seni görüyor, sen de onu görüyorsun. Bizler de hatalar yapmıyor muyuz? Bazen en iyisini bilsek bile yanlış davranmıyor muyuz? Sevdiğimiz birini istemeden de üzmüyor muyuz? Baban da o kadarını biliyordu. Onun bilinçaltında da bir sürü blokajları vardı. Evet, şimdi babanla bu enerjiyi dengeledikten sonra ikinci bir banka doğru yürümeye başlıyorsun. Bu sefer annenin yanına gidip tam karşısına göz göze gelebileceğiniz bir şekilde oturuyorsun. Evet, annen karşında. Ona ne söylemek istiyorsun? Anne, beni hiç görmedin. Anne, ben hep yok gibiydim. Elimden gelenin en iyisini yaptım senin için. Ya da anne, seni çok özledim, seni çok seviyorum ama bunu sana söyleyemiyorum. Anne, neden gittin? Anne, neden yanımda yoksun? Benim sana çok ihtiyacım var. Anne, neredesin? Anne, affet beni. Yapabildiklerim için, yapamadıklarım için, yanlışlarım için. Affet beni. Benim sana çok ihtiyacım vardı. Belki seni anlamadım, belki seni eleştirdim, belki sana bazen kızdım, belki sen de beni anlamadın, bazen görmedin. Belki bazılarıyla benden daha çok ilgilendin.
Ve ben kendimi istenmiyormuş gibi hissettim. Evet, belki bana isteyerek hamile kalmadın. Belki beni farklı bir cinsiyette bekledin. Ama ben seni çok sevdim. Ben senin sevgine hep ihtiyaç duydum anne. Sen benim belki de en büyük hem yaram hem de şifamdın anne. Ben senin karnında hayat buldum anne. Evet, şimdi annenin sana olan bakışlarındaki şefkati gör. İşte o öz sevgiyi gör. İçinin nasıl titrediğini gör sana baktığında. Pişmanlığını gör, belki hüznünü gör. İfade edemediklerini gör. Seninle aynı atan kalbini hisset. Ruhunun ruhuna ne kadar benzediğini fark et. O da elinden gelenin en iyisini yaptı. Kendi bildiğini yaptı, öğrendiği gibi davrandı. İçinde yaşadığı şartların duygularına göre hareket etti. Annen seni söylese de söylemese de hep çok sevdi. Evet, onun sana olan o samimi duygusunu hisset, mahcupluğunu hisset, onun da sana olan özlemini hisset ve onunla kucaklaş. Annene sarıl, anneni öp yanağından ve bu sarılmadan sonra işte şimdi kamp ateşinin karşısında seni bekleyen şimdiki kendinin yanına doğru git. Evet, deminden beri o çocuğu görüyordun, o çocuğu izliyordun, o sensin, o sendin. Ve şimdi o küçük çocuk senin yanına geldi. Meraklı gözlerle sana bakıyor ama sana da söylemek istedikleri var. Diyor ki sen de beni ihmal ettin. Sen de başkalarını düşündün ama beni görmedin. Sen de sevgiyi ve şefkati hep dışarıda aradın, alamadıklarına hayıflandın. Belki annene babana kızdın ama sen beni görmedin. Beni sevmedin, saçımı okşamadın. Ben yalnız kaldım. Peki şimdi beni görmeye var mısın? Ben senin en yakın yol arkadaşınım. Hep seninle olacak olanım. Ve benim sana ihtiyacım var. Benim aslında anneme, babama ya da bir başkasına ihtiyacım yok. Benim sana, benim bana ihtiyacım var. Ve şimdi onunla göz göze geldiniz. Ve birlikte sende başlayan derin bir farkındalıkla, bugüne kadar kendine göstermediğini fark ettiğin şefkatle, Ona bakarken birlikte kamp ateşine doğru bakmaya başladınız. Ve sizin bir araya gelmenizi engelleyen, bugün senin mutlu olmanı engelleyen, seni sabote eden tüm negatif duygularını o ateşe, içindeki çocukla birlikte bırakmaya başladın. Değersizlik duygunu, suçluluk duygunu, istenmeme duygunu bırak yansın o alevin içine, bırak şifalansın, bırak dönüşsün. Onlar sana hizmet etmiyorlar. Onlar senin mutluluğun önündeki engeller. Sen şimdi yeniden başlayabilirsin. Bak, içindeki çocuk seni anlamaya hazır. Yeter ki sen onu dinlemeye gönüllü ol. Bırak, hafifle, ruhun özgürleşsin ve arınsın. Ve şimdi onunla beraber el ele tutuşup o banktan kalk. Ve hemen yanında çimlerin üzerine seril. Aa, o da ne? Tam çimlere yatacakken orada küçük bir iksir şişesi gibi pırıl pırıl parlayan bir şişede içinde bir sıvı olduğunu görüyorsun ve onun senin için bırakıldığını, üzerinde senin adının etiketi olduğunu görüyorsun. Biliyorsun ki bu meleklerin Allah'ın senin için bıraktığı bir şifa suyu. İçinde ne olduğunu bilmiyorsun ama biliyorsun ki sana iyi gelecek. Ve şimdi ikiniz birlikte el eleyken o şişeyi açıp oradaki sıvıyı, oradaki o renkli sıvıyı bir kısmını sen, bir kısmını içindeki çocuk, o küçük çocuk içiyor ve birlikte o sıvı tüm hücrelerinize yayılırken ve sizi Yaradan'ın sevgisiyle, İçinizdeki özle birleştirmek için gerekli enerjiyi, bilgeliği, temizlemeyi yaparken şöyle kendinizi rahatça bir yere atıyorsunuz. Uzandınız, gözleriniz kapandı. Birlikte el ele bütün hücreleriniz değişiyor şu anda. Hücrelerinizdeki kayıtlar o iksir, o sıvıdaki suyun gücüyle, mucizesiyle şifalanmaya başladı bile. Sen yenileniyorsun şu anda. Hücrelerin yenileniyor, bilinçaltın yenileniyor, bilincin yenileniyor. Evet, sen yaşam enerjisiyle doluyorsun şu anda. Unuttuğun, küstüğün, seni isteksiz hale getiren o enerji gidiyor ve yaşam enerjisi ve umudu geliyor. Sanki ayak parmak uçlarından saç tellerinin köklerine kadar o güzel sevgi enerjisiyle, şifa enerjisiyle doldun, taştın. Hazırsın kendine uyanmaya, kendini bilmeye ve görmeye. İçinde tarifsiz bir neşe var şu anda. Keyif geldi, unuttuğun o keyfi hatırladın, mutluluğu hatırladın. Hafifledin ve rahatladın. Ve Dizlerinin üstüne kalktın. Karşında o çocuk. Yani sen. Şimdi sarıl ona. Şimdi tüm sevginle sarıl ona. Evet, sarıldın. Onunla kucaklaştın. Evladına sarılır gibi sarıldın ona. Saçını okşadın. Seni seviyorum. Seni bir daha hiç bırakmayacağım. Hep senin yanındayım ve ben artık büyüdüm de seni koruyabilirim. Seni hiç unutmayacağıma sana söz veririm. Hep benimlesin bundan sonra. Aldığım her nefeste, attığım her adımda seninle beraber biz birlikte bu takımın kaptanları olarak, bu hayatın yönetmeni olarak birlikte yol alacağız. İkimiz hep neşeyle ve keyifle. Evet, belki bazen üzüleceğiz de ama sonra tekrar keyifleneceğiz. Bileceğiz ki duygular mevsimler gibi gelir geçer. Biz el ele verdik mi her şeyin üstesinden geliriz. Mutluluğu her zaman hissedebiliriz ve bunu çevremize yayabiliriz. Evet, çak elden deyip onunla şöyle bir el çakış ve bu mutluluk ve keyifle ikiniz birlikte ama yan yana sanki birleşmişçesine, sanki iki ruhun aynı bedende bir olurcasına olduğu an gibi enerjiyi içinde hisset ve birlikte o dağ yolundan, o patikadan geldiğin yere doğru ilerlemeye, geri dönmeye başla. Ama bu sefer daha keyifli. Çünkü biliyorsun ki artık yalnız değilsin. Artık sen sana sahipsin. Artık sen sana aitsin. Artık sen içindekileri olduğu gibi ifade edeceksin. Kimsenin seni sevip sevmemesini umursamayacaksın. Sen kendini sevensin, kendini bulansın ve bu yolun birlikte devam edeceğini bilensin en yakın arkadaşınla, en büyük yoldaşınla, hep elinden tutacak olanla. İşte o çocukla sen şimdi Yaradan'ın ışığında ve şifasında, onun özüyle ve ruhuyla birsin. Evet, o çıktığın yoldan inerken bir taraftan da tekrar bedenini hissetmeye başladın. Yavaş yavaş kendine geliyorsun ve şimdi artık gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.
Evet, çok teşekkürler sevgili Anıl. Ben babamı kaybettim.
Şifalar olsun.
Ne bileyim, onunla buluşmak çok iyi geldi.
Başın sağ olsun. Yani onu hissettim, bir kayıp enerjisi, o yüzden dedim hani gitmiş olabilir. Hani o özlemi çok hissettim. Demek ki seninki de öyleydi. Gittiği yerde mutlu olsun. Allah sabırlar versin hepinize. Allah rahmet eylesin. Şifa olsun canım benim hepimize, herkese, tüm izleyenlere.